Hakim Aba'nın boşanma aşamasındaki eşini, kayınpederini, kayınvalidesini ve kayınbiraderini öldürmesinin ardından iki aile arasında başlayan husumet kan davasına dönüştü. Kanaat önderlerinin araya girmesiyle Mardin'in Derik ilçesinde düzenlenen barış töreniyle kan davası sona erdi. Aba, işlediği cinayetlerin ardından evdeki 3 aylık bebeğini de alıp anne ve babasıyla kaçtı. Çevredekilerin ihbarıyla adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kontrolde 4 kişinin yaşamını yitirdiği belirlendi. Cenazeler memleketleri Mardin'e götürülerek toprağa verildi. Olayın ardından akraba olan Erat ve Aba aileleri arasında başlayan kan davasının sonlanması için Mardin'in Derik ilçesinde Metina Yardımlaşma, Dayanışma ve Eğitim Derneği ile kanaat önderleri devreye girdi. Oluşturulan barış heyeti ailelerle konuştu. Görüşmelerin ardından aileler husumeti sonlandırmayı kabul etti. Barış için Zeytinpınar Mahallesi'ndeki taziye evinde tören düzenlendi. Okunan duanın ardından aileler Kur'an-ı Kerim'in altından geçerek barış yemini etti. Dernek Başkanı Aydın Pirinççioğlu, husumetin barışla sonuçlanmasından mutluluk duyduklarını ifade etti.
İnşallah bölgemizde bu husumetleri sivil toplum örgütleriyle beraber Metina Derneği öncülüğünde niyetimiz bu bölgede, Derik'te, Diyarbakır'da, Mardin'de bu kan davaları bitirmek. Mutluyuz, sevinçliyiz. Herkese teşekkür ediyorum. Saygı selamlarımı iletiyorum.